Çalışmalar.
Teşekkür ederim. Sağ olun size de.
Evet, bugün bir veri de açıklıyoruz. TEPAV Perakende Güven Endeksinin sonuçlarını yayınlıyoruz. TEPE Ekim 2014'te bir önceki aya göre 2,4 puan, geçen yıla göre 14,3 puanlık düşüş yaşadı. TEPAV Perakende Güven Endeksinin sonuçlarını değerlendirmek üzere Ankara stüdyomuza döneceğiz. TEPAV Baş Ekonomisti Güneş Aşık karşımızda. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Perakende güvenin son çeyreğe düşüşle girdiğini görüyoruz. Neler var verinin detaylarında sizden dinleyelim.
Ekim 2014'te -15 olarak gerçekleşti TEPE endeks değerimiz. Bunun iki nedeni var. Birincisi önümüzdeki 3 aya ilişkin satış beklentisinde bir azalma görüyoruz. Ve aynı şekilde geçtiğimiz 3 ayda da işlerin durumuna dair kötüleşme görüyoruz. Bunların detaylarına baktığımız zaman önümüzdeki 3 aya ilişkin satış beklentilerinin denge değeri 9.1, %9.1 olarak gerçekleşti. Ama bunun alt kırılımlarına baktığımız zaman perakendecilerin %41, yaklaşık %42'si işlerin önümüzdeki 3 ayda satışların kötüleşeceğini düşünüyor. %21'i, yaklaşık %21'i de işlerin iyileşmesini bekliyor. Diğer taraftan geçen sene ki yani son bir yıl içindeki performansı sorduğumuz zaman perakendecilere işleri çok büyük bir kısmı işlerde kötüleşme olduğunu düşünüyor. Denge değeri eksi %36.4 olarak gerçekleşti ama bunun detaylarına baktığımız zaman perakendecilerin yaklaşık %52'si son bir yılda işlerin kötüleştiğini belirtti. Yaklaşık %22'si de işlerin bir sene içinde toparlandığını belirtti. Biz diğer taraftan Konya'da da bu anketleri düzenliyoruz. İl bazında başka bir perakende güven endeksi yok ama biz Konya'da bunu yapıyoruz ve Konya'daki performansı da benzer şekilde görüyoruz. Orada da güven endeksinde bir perakendecilerin güven endeksinde bir azalma var. Diğer taraftan da önümüzdeki 3 aya dair satışlarda bir yavaşlama görüyorlar. Aynı şekilde Konya'da imalat sanayi güven endeksini de biz yapıyoruz. Orada çok hafif bir toparlanma var ama imalat sanayicileri önümüzdeki 3 ayda üretimin yavaşlayacağını bekliyorlar. Dolayısıyla bütün bu endeks değerlerine, anket sonuçlarına baktığımız zaman bir yavaşlama görüyoruz. İşlerin önümüzdeki 3 ayda kötüleşeceğine dair beklenti var.
Ve çok kısaca bu sektörel dağılıma da bakalım. Düşüş yaşandığını görüyoruz. Peki en çok hangi sektörlerde bu düşüş yaşandı?
Her sektörde düşüş var ama en çok düşüş yaşanan sektör mobilya ve aydınlatma sektöründe. En az düşüş yaşanan sektörde yiyecek ve motorlu taşıtlar ve tütün ürünleri sektöründe yavaşlama var.
Diğer taraftan elektrikli ev aletleri, radyo, televizyon satışlarında da yavaşlama görüyoruz. Ama bütün sektörlerde bir azalma var. Yani perakende güveninde düşüş var.
Perakende güvenindeki düşüşün bütün sektörlere yansıdığından, yayıldığından bahsediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz Güneş Hanım değerlendirmeleri için.
Evet.
Bir sonraki Tepe Endeksinde görüşmek dileğiyle diyoruz. Evet, verinin detaylarını kısaca konuştuk. Kısa bir aramız olacak. Aradan sonra hem içeride hem dışarıda piyasalarda neler yaşanıyor ona bakacağız. Ardından da altın fiyatlarındaki düşüşü konuşacağız.